Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. K S A'dayız. bin beş yüz dolar bakiyemiz var. Kasa açacağız bugün. Savaşacak hiç halim yok beyler. Spordan geldim, her yerim çok ağrıyor. Kolumu bile kaldıramıyorum. O yüzden size bakiye çekmeye devam edelim. Şurayı beş bin yapmamız lazım. Bugün hatta videoya geçmeden önce bu menajere yazdım. Dedim işte böyle böyle dedim amına koyayım. beş bin dolar siz bana bütçe verdiniz. O hediyeyi barını açın amınıza koyarım dedim. Adamlar da tamam abi dediler. Bakacaklar şu an. Onları açar açmaz bunların hepsini koyacağım oraya. Hepsini size vereceğim yani. Hepsini. Hadi bakalım. Şimdi ne açalım? İçinde güzel itemler olan bir şeyler açalım ki. Çünkü şu özelliği de kullanamıyorum. Şunu da kullanamıyorum. Bu ikisini kullanmam için o ayarı açmaları lazım. Burada partner hesap ya burası. Bu arada şeyi de göstereyim. Bak buraya geldin. Promo kodu Türk Gücü yazdın ya. Uygulaya bastım, ben basamıyorum çünkü partnerim. Hem yüzde yirmi bonus verir. Hem bakiye verir. Hem de bedava kasa alırsınız. Bakın. Discord sunucularına girerseniz bundan açarsınız. Steam hesabınıza bağlarsanız bundan açarsınız günlük olarak. Şu günlük kasalar, bunları siktir et. Tabi etmeyin. Burada her beş tanesinden elli sent alıyorsun. Yani bir tanesinden on sent. Yani burada iki yüz yirmi sekiz dolar falan var. İyi para yani. Bir de level ödülleri var. Şunu açtığımız için açamıyoruz şu an. Şunu açalım bari. Boş dönmeyelim. Ses yok mu şu an? Ses niye yok? Geldi. Çok geldi amına koyayım. Azalt. üçte kalsın. Şimdi ne yapsak sonra ne etsekse porno videoları. Hadi bakalım. Ha bak abi. Glowing Stone. yetmiş dolar. Bir tane deneyelim. Tamam kalsın. Güzel. İyi başladık. Oo. Açmayacaktım normalde. Açtım. Royal. Hadi bakalım. F N. F N'ye gerek yok beyler ya. Gerek var mı? Bence yok. Çünkü Gut Knife falan bir insan zaten F N almaz amına koyayım. Çünkü fiyat performans düşünüyordur. Bıçağım olsun yeter kafasındadır. O yüzden F N mantıksız yani. O yüzden sattım bunu. Mantıklı değil. Hani hakkını orada kullanmayalım. Onun yerine bir tane daha item veririm mesela. Bıçak veririm bir tane. Bu şeyden farmlayalım gelin. Bu ah lan. Oğlum şuraya normalde gelirdim de. Hadi neyse. Bugünlük her yerimiz ağrıyor diye girmeyeceğim. Bu farm yeri neredeydi hacı? Heh. Biraz eldiven farmlayalım mı beyler? Eldiven de koyabiliriz. Şu ikisini koyabiliriz çünkü. Para. Biraz farmlayalım abi.
Bakiye sorunumuz yok. Aa geldi lan. Çok iyi beyler. Bunu size veririz. Sat abi şunları. Bunları sat. Çok iyi. Bunu size veririm. Devam. Bir tane daha alsak. Hatta iki tane daha alalım. Aynen iki tane daha alalım. Sonra buraya salalım. Hadi bakalım. Ah gelip geliyor da. Gördünüz değil mi? Geldi. Hangisini verdin? Güzel, bu da gelmiş oldu. Şimdi bir tane daha istiyorum ama şunu istiyorum. Şunu verme, şunu ver. Hadi bakalım. Bir şey değil mi? İyi ödüyor ha. Bu gamma bizi çok sikiyordu ya, hatırlıyor musunuz? Bir ara amına koyayım. Şu ses çok fazla. Kendi sesimi duymuyorum ya. Bir ara kanka. Her gün amına koyayım beş yüz dolar bakiye yatırıp gamma farmlıyorduk. Her gün. Ve her seferinde de batıyorduk. Onların ihtimallerini düşürmüşler. Aha geldi. Tamam, bu da olur. Burayı salalım. Bir şey diyeyim mi? İyi ödüyor ha. Bakın. Bak. Bu geldi, bu geldi, bu geldi, bu geldi. Üstüne bir de bir tane daha bıçak geldi ama onu sattık. Çok iyi yani şu an. Bakın. Burada kaç tane item var? yüz otuz, yüz otuz da iki yüz altmış. Aa, üç yüz yirmi, dört yüz yirmi, beş yüz otuz dolar. Koy buraya beş yüz otuzu. dört yüz, dokuz yüz, dört yüz dolar kârdayız şu an. Bayağı iyi ödemiş ha. Ne yapak? Ya farklı itemlerin olduğu kasalar açalım. Hiç açmadığımız bir şeyler açalım. Mesela şunu açmadık hiç. Ne var içinde? Mesela şu gelirse koyabiliriz. Şu gelirse koyabiliriz. Şunları yok. Bence mantıksız ya. Burayı açmayalım. Ne oldu la? Burada burayla alakam yok. İn aşağı abi. Hiç açmadığımız kasalara bakalım abi. İn aşağı. Heh, mesela şuradan hangisi olabilir? Bak Savage hiç açtık mı biz? Ne var içinde? Bak Hyper Beast'e ve yo çok pahalıymış bu. Bunu vermeyiz. Baksana Vulkan'dan pahalı orospu çocuğu. Bak Vulkan gelirse veririm. Hem ucuz hem de Vulkan yani sonuçta. Çok güzel A K'lerden biri. Princeton'u verebiliriz. Bak şu A W P'yi verebilirim. Gelin biraz bundan deneyelim abi. Şöyle dörtlü dörtlü deneyelim. Hadi bakalım. Buradan verebileceğim yani bir yarram yok. Şunları vermem. Bak şunu verelim. Hem de seksen bir dolar bak çok iyi mesela. Şunları sat, devam. Bir tane daha geldi. Bunları vermem. Bunu da verelim abi. Güzel. Devam. Şunları vermem. Şunu belki veririm. İki tane de olmasın ya. Satacağım.
Şunları vermem. Amına koyarım ondan bir daha verirsen. Gerek var mı? Battle Carrot ya, gerek yok. Oo, sikti bu sefer. Yine sikti. Şunun F N'si de pahalıymış ha. Fena sikti. Ne oluyor beyler? Vermiyor hiç. Heh, sonunda. Çok pahalı beyler bu ya. Bunu vermem. Ya veririm. Vermesine sıkıntı yok da bunu çıkartmanız zor olur. Anladınız mı? Ben istiyorum ki böyle yüz dolar, yüz elli dolar civarında bir şey olsun veya daha aşağısında. Hemen çıksın. Hemen alın gidin yani. Hem de bir sürü kişiye yapsın. Anladın mı? Hani bir tane sağlam item koyduğum zaman olmayacak. Hani çıkmayabilir. Sadece çıksa bile bir kişi sevinecek. Ben istiyorum herkes sevinsin. Şunları vermem. Şunu verme artık ya. Oğlum bir ton item var la. Şunu ver mesela. Aslında bir vulkanı buradan vulkan alalım ya bir tane. Vulkanı istiyorum çünkü. Orada mouse bilerek titriyorum. Şu an bacağımın üstünde, bacağımı da sallıyorum şu an. O yüzden böyle. Ay ananın. Kolumu kaldıramıyorum beyler. Spora çok ağır girdim. O yüzden. Bacağımın üstünde şu an. Mousepad gibi kullanıyorum bacağımı amına koyayım. Oğlum parayı katlıyoruz ha. Dedim de siktim amına koyayım. Yine sikti. Yine sikti. Ne oluyor? Ha? Kanka vulkan istiyorum ya. Bak. Verdiği iteme bak ya. Bir vulkanla. Artık vulkan ver. Hiç tane iki, iki tane şey atmadı ha hiç. İki tane royal atmadı hiç. Şansımıza. Şu an fena yiyor bakiyeyi. Bir vulkan istiyoruz be. Ver bakalım. Vay amına koyayım. Yok abi yok. Bir royal be.
Royal nerede kanka? Çok sikiyor şu an ya. Bayağı sikiyor beyler. Baksanıza Royal yok. Seks modu şu an yani. Bildiğin sikiş modu. Porno modu şu an. Hah sonunda. Vay ananın amına yar. Para bitti amına. Neyse beyler. Okeydir bence ya. İtemlerimiz güzel. Kaç oldu burası? üç bin dokuz yüz, dört bin desen bin yüz dolar falan kaldı beyler. Hadi bakalım. bin üç yüz elmasımız birikmiş. Güzel. Level, level da atlayacağız. Hadi bakalım. Güzel videoydu. İyi item çıkarttık. Bu eldiven farmı da bayağı iyiydi beyler, haberiniz olsun. Bayağı sağlamdı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.